Niye bu kadar sıkılıyorsun? Niye bu kadar darlanıyorsun? Üzülüyorsun? Nasıl yapacağım, altından nasıl kalkacağım diyorsun. O mülk senin değil ki. Kasırgadan korkuyorsun. Hava kimin? Tsunami'den korkuyorsun. Deniz kimin? Deniz kiminse tsunami onun mu? Hava kiminse kasırga onun mu? Yer kiminse deprem onun mu? E tamam abi o zaman. Peki insanlar neden kasırgalardan korkuyor? Depremlerden korkuyor, tsunami'lerden korkuyor? Niçin? Sahibini göremediği için. Sahibini bulamadığı için. Sebeplerde takıldığı için.
Evet, sebeplerde
Kim? Mülk sahibi. Yani malik. Bugün El-Melik ismini kullanacağız inşallah. Cenab-ı Hakk'ın Malik ismi. O sultan, padişah dediğimiz. Bütün her şeye hakim ismi. Öyle bir hakim ki şöyle düşünün ya. Buradan güneşin uzaklığı abi biraz tahayyül edin. yüz kırk dokuz buçuk milyon kilometre. Buradan güneşe olan uzaklık. Biz saatte bin kilometre giden bir tane uçak yapsak. Buradan Trabzon bin elli kilometre falan. Bir saatte gittiğini düşünün abi. Bir saatte. Saatte bin kilometre gidiyor. Bir çocuk doğsa on yedi yaşına gelene kadar ancak güneşe varabiliyor. Sadece güneşle dünya arasında. Samanyolu galaksisine bakın. Samanyolu galaksisinin çapı yüz bin ışık yılı. Bir ışık yılı saniyede üç yüz bin kilometre. Sen bir saniyede on bin kilometre hızla giden bir roket yapsan. Samanyolu'nun bir ucundan diğer ucuna on beş milyar sekiz yüz milyon yılda ancak gidebiliyorsun. Öyle bir Samanyolu galaksisi. Şu anda keşfedilen galaksiye de bakıyorsun, sekiz yüz milyon tane daha galaksi keşfedildiği söyleniyor. sekiz yüz milyon tane daha bunun gibi galaksiler. Ve her birinin içinde milyarlarca yıldız ve onların da çapları da dahi bilinemiyor. O senin ya ben bunu istediğim gibi kullanırım dediğin o elin var ya. Bak öyle bir malik tarafından idare ediliyor. Bütün kainatı idare eden malik tarafından. Abiler geçen sene dokuz yüz elli sekiz bin dört yüz sekiz tane çocuğu Cenab-ı Hak iki bin yirmi üç yılında sadece bizim ülkemize dünyaya göndermiş, biliyor musunuz? Bizim ülkemizde. Rakamlara göre bakın canlı doğanlar saatte yüz dokuz tane çocuğu böyle, her bir çocuğun minnacık yüzü var. O yüzde iki tane kaş, altına göz, üzerine kirpiği koymuş, burnunu koymuş, dudaklarını koymuş. Her birini bak ne dedi? Suretleri dedi. Farklı farklı suretlerde. Ne diyordu Tegabün suresinde? Onları suret verdi. Onları güzel biçimlendirdi. Her birinde o malik muhteşem şekilde icraatlar yaptı. Senin dahlin yok. He, Cenab-ı Hak diyor ki burada senin dahlin olmayacağı için diyor bu çocuğun diyor eğitiminde diyor senin aslında dahlin yok. Her biri benim rızam doğrultusunda yapmak zorundasın. Sonra yapamazsan o zaman diyor aynı şekilde diyor onlar sana diyor geri dönecektir. Bu dünyada da dönecektir sana. Sadece Türkiye'de doğanlar. Bütün dünyada doğanları düşün. Bütün dünyada doğan bütün yavruları düşün. Her birine verilen suretleri düşün. Nasıl bir musavvir? Elhamdülillah. Evet. Sen onun mülküsün. Şimdi aldık. Herkes onun içinde. Onun mülküsün. Hem memlüküsün hem de mülkünde çalışıyorsun. Şu kelime şöyle şifalı bir müjde veriyor ve diyor ki bakalım neymiş? İşte insanları rahatlatacak olan noktalardan biri de bu yani. Nasıl bir şifalı müjde veriyor? Ey insan! Sen kendini kendine malik sayma. Sen kendini idare edemezsin. O yük ağırdır. Herkes elini kalbine koysa kalbin attığını hissedecek orada. İşte dakikada altmış, yetmiş, belki de elli hepsi hissedecek değil mi? Çocuklarda daha fazla. Şuradan ben desem sana merdivene koş gel. Hop daha fazla. Hemen adrenalini yükseltiyor Cenab-ı Hak orada hızlı hızlı hemen. Daha fazla atacak değil mi kalp? Haberiniz yok ama.
Daha fazla atan, sürekli göz kapaklarınızı yağlayan bir Cenab-ı Hak var. Bütün dünyada bunu teşmil edin. Bütün dünyayı görün. Diyor ki sen kendini kendine malik sayma. İnsan diyor ki ya ben bunu başarmam lazım. Niye başaramıyorum? Ya senin dahil olduğu bir nokta var. Dahil olamadığın çok noktalar var. Senin orada sadece bir cüz-i ihtiyarın var yani. O cüz-i ihtiyarı da iki hafta önceki tevekkül bahsinde yaptık. Fiili dua, o da hem maddi hem manevi cihetine, sonra verilene rıza. Bak ne diyor? Niye bu kadar sıkılıyorsun? Niye bu kadar darlanıyorsun? Üzülüyorsun? Nasıl yapacağım, altından nasıl kalkacağım diyorsun. O mülk senin değil ki. Kasırgadan korkuyorsun. Hava kimin? Tsunami'den korkuyorsun. Deniz kimin? Deniz kiminse tsunami onun mu? Hava kiminse kasırga onun mu? Yer kiminse deprem onun mu? E tamam abi o zaman. Maliki ebedisine bakacaksın işin. Şurada üç beş tane sahipsiz köpek olsa, hadi bir tane olsun. Sen kapının önüne bir şekilde bir baktın karşıda köpek var. O tasması falan yok. Hiçbir şey yok. Korkarsın değil mi? O hemen bana saldırabilir falan. Peki. Aynı köpek yine. Yine kapıdan çıktın. Ama tasması var. Tasmayı da tutan bir tane adam var. Korkar mısın o kadar? O kadar korkmaz. Yani sahibi var dersin ya. O bana tutturmaz dersin bana. Doğru mu? Yanından geçersin. Köpek ne kadar havlasa bile sahibi biraz geri çeker. Aa, tamam abi zaten tutuyor, ben rahat rahat geçerim buradan dersin. İlkinde niye korktun? İkincide niye korkmadın? Aa diyorsun bunun sahibi var. Kasırganın sahibi yok mu? Tsunami'nin sahibi yok mu? Depremin sahibi yok mu? Peki insanlar neden kasırgalardan korkuyor? Depremlerden korkuyor, tsunamilerden korkuyor? Niçin? Sahibini göremediği için. Sahibini bulamadığı için. Sebeplerde takıldığı için. Sebeplerde aciz olunca ne yapacak? Çok sağlam bir evde oturuyorum. sekiz şiddetine göre dayanır. O iyiymiş. Ne malum on şiddetine gelmeyecek? Ne malum gelmeyecek? Bu sefer beklenmedik yerden geldi. Bir arkadaşımın annesi ameliyat olmuştu. Dedi ki doktor, literatüre göre de en fazla de altı ay yaşayabilir. Çünkü bu ameliyatların sonunda altı ay yaşayabiliyor dedi. Ama literatüre göre yani ameliyat yapmış, ömrüne bakmış. Ameliyat yapmış, ömrüne bakmış, yazmış. Elhamdülillah Cenab-ı Hak üç yıl yaşattı. Hop literatür değişti mi bir anda? Hemen orada siliyorlar. üç yılda yaşayabilir. üç yılda yaşatan on yılda yaşatır mı? Bak on yılda yaşatır elhamdülillah. Sen sebepler tahtında olaya bakıyorsun. Ama orada mülkün sahibi var. Maliki ebedi var. Sen o tasmayı tutanı görsen hiçbir şeyden korkmayacaksın. Sen kendini idare edemezsin. Cenab-ı Hak diyor ki ben bütün sistemi, Samanyolu sistemini, güneş sistemini muhteşem bir şekilde diyor idare ediyorum zaten. Senin dayandığın kudret böyle bir kudret. Aynı köpek pitbull ama bir çocuğun elinde korkarsın değil mi yine? Abi bunun elinden kaçar maçar falan. Ama kuvvetli bir adamın elinde olsa tamam bir şey olmaz diyorsun ya. Ya da sağlam bir demire bağlı olsa e buradan da çıkamaz falan dersin. Bak görüyor musun? Neye göre? İşte iman da gaybı oluyor işte. İnsan Cenab-ı Hakk'a karşı imanı kuvvetlendiği nispette, o irtibatı kuvvetlendirdiği nispette artık hiçbir şeyde korkusu pervası kalmıyor. Kanındaki deveranı yap. Al yuvarlak yuvarı yapabil. Nasıl yapacaksın yani? Ciğere hava lazım. Hadi yap bakalım. Nasıl yapacaksın yani? Göze ışık lazım. Hadi yap güneşi. Nasıl çıkaracaksın yani? Mideye rızık lazım. Hadi. Cenab-ı Hak diyor ki hububatı ben verdim. Topraktan ve hayvansal gıdalardan besliyorsunuz değil mi? Hayvan ve toprak olmadan bir şeyden beslenin hadi.
Hadi kendiniz yapın, beslenmeye çalışın. Neyden besleneceksin yani? Minnacık mide için, şu bir yumruk kadar mide için bütün çarkları çalıştıran ve senin önüne soran bir rezzak hakiki var. O Malik diyor ki bu kadar şeyi ben yapıyorsam senin o sıkıntını diyor kaldıracak olan da benim. O derdin diyor tasması benim elimde. Devası bende yani. Benden iste diyor. Kendi başına muhafaza edemezsin. Zaten kendimize bıraksak biz nasıl muhafaza edeceğiz? Sürekli sıkıntılarda, bak sürekli streslerde. Şu işi nasıl yapacağım? Şu nasıl çözeceğim? Ya o işim olmasa da böyle olursa da. Niye oraya bırakıyorsun ki? Ya senin o sıkıntın onun dairesinin içinde değil mi? Onun içinde değil mi? Tamam, çözecek olan da o zaman. Biz neye karışıyoruz? Malik'in işine karışıyoruz. Niye? Çünkü kendimiz yapıyoruz zannediyoruz. <laughs> Cenab-ı Hak da diyor ki bunların hiçbirini sen yapmıyorsun ki. Değil mi? Az önce bak ne dedi ayet-i kerimede? Göklerde ve yerde ne varsa Allah'ı tesbih eder. Ona bütün ihtişamıyla yaşantılarını sunarlar. Çünkü mülk umumen onun olduğu için hamd ona mahsustur. Onun gücü her şeye hakkıyla yeter. Ve huve alâ kulli şeyin kadir.